Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Mustafa. Özellikle Minecraft oynuyoruz ama arkadaşlar özellikle Minecraft'ta şöyle ağaçlarımızı dikelim. Uzun zamandır böyle ağaç dikmiyorduk. Ağaçlarımızı diktikten sonra bunları büyütmek için bir şeyler yapmayacağız. Bugün küreğimizle burayı kazıp aşağı inip bu eve girince gelen zombi seslerinden dolayı uyuyamıyoruz. Hı? Burayı böyle şeyler saçma. Böyle yapınca ne oluyor abi? Ha, uyuyayım ben o zaman. Burada bize sadece geceleri uyuyabilirsiniz diyor. Ben uyuyup geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şu evimizin... Oğlum nasıl bir yerde doğduk lan? Sandığın içinde doğduk. Heh. Uyurken. Heh, burayı kapattık şimdi. Bizim burada koyunlarımız vardı şöyle gördüğünüz gibi. İneklerimizle koyunlarımız. Bu ineklerle koyunları beslemek için ekmek yapacağız. Ekmek için şurada gördüğünüz bunları keseceğiz. Bakın mesela tohum verdi bize şimdi. Bunları böyle makasla da kesebiliyoruz arkadaşlar. Makasla kesince ama direkt geliyor işte, o kötü. İki tane tohumumuz var be. Ve arkadaşlar şuradan birazcık daha bunlardan keseceğiz ki ekmek yapacağız. Ekmekle saman yapacağız. Samanla da inekleri falan besleyip onları yavrulaştırıp orada besleyeceğiz. İneklerden süt yapacağız. Bir de demir bulmamız lazım. Çünkü o yaylı muhafız arkadaşlar öldürmek için süt içeceğiz bizim. Ama biz onu zaten öldürdük değil mi? Ama arkadaşlar başka tabii ki de şeyler olacak. Zombiler. Onları öldürmek için süt lazım işte inekten. Zaten biz onun için yaptık madeni. Ve şuraya hemen ekelim tohumlarımızı. Şimdi bizim oraya 7 tane yeter mi? 1, 2, 3. 1, 2 yok, yetmezmiş. Çok da az kaldı. Birazcık daha toplayıp hemen gelelim. Yavrum gözüme sokma şunu. Çıkmazsa üçünden. Vay be, çıkmadı üçünden. Çıkmıyor şu ana dek. Yakınım. Burada bizim maden var da arkadaşlar oraya girmeyeceğiz. Burası çok büyük. Şimdi abi ben ne yapacağım şimdi? Burası ne oğlum? Ha. Burası da yukarıya çıkıyor. Bir yukarıya çıkalım. Ne varmış yukarıda merak ettim. Yukarı çıkalım. Yukarıda bizim evi gösteriyor işte. Bir şey yok yukarıda.
Heh, şurayı toplayalım. Da abi sen şeylik yapıyorsun ama. Ver bana tohumumu. 2 saattir burada topluyorum. Ver lan şunu. Oğlum niye tohum vermiyorsun? Neyse bir tane daha almayı başardık arkadaşlar. Bu neymiş? Bu da değişik bir şey verdi. Heh. Şimdi bunları da ekelim. Buradası böyle büyüyecek arkadaşlar gelecekte. He, koyun varmış burada bir tane. Gel bak seni de koyacağım ben bir yere. Bak senin de yününü kesmemi istemiyorsan adam akıllı dur orada. Bu koyunlar arkadaşlar yerden ot mot yedi mi direkt şeyleri çıkıyor bu arada. Dışarı çıkmayın lan. Heh. Ver lan bana ipini. İpini verirsen ipini ver la bana. Ben zaten buradan alabiliyormuşum. Hepiniz çıkmayın abi, sen niye kaçtın buradan? O sendin biliyorum seni ben. Gel buraya. Ulan ben seni bir kırpayım bari. Gel lan buraya. Sen şuraya bir gir hele. Ha biri girse biri çıkıyor ya. Çıkmayın abi. Ya oğlum çıkma çıkma. Gel şuraya abi. Heh. Ver bana şimdi ipini sen de. Serbest bırakacağım seni. Çünkü. Şimdi hemen. Yine kaçtı abi ya. Şerefsiz neredesin? Bu arkaya kaçıyor. Oğlum sen niye benden kaçıyorsun? Gel buraya. Sen bana lazımsın bak. Şuraya girelim hemen. Gel şuraya. Çıkarsanız döverim abi. İkisi de mi çıkıyor? Hay maşallah ikisi de çıktı. Arkadaşlar biz böyle bir şey elde edemeyeceğiz. Bizim samana ihtiyacımız var ki hepsini birden çekelim içeri. İşte. Bak bu da çıkıyor. Gir lan içeri. Birinci soksak diğeri çıkacak arkadaşlar. İşte o yüzden bizim samana ihtiyacımız var veya şu ineği alırız. İneği mineği alayım ben. Allah'ım geldim. Şuraya bağlarım. Şimdilik burada durur. İnek orada dursun abi. Şimdi geliriz madenimize. Bizim evimizin altında bildiğiniz gibi zombi sesleri çıkıyordu. İşte. Hemen madeni bulduk. Bizim şurada olmazsa olmazımız elmas kazmamız ve şeyimiz var.
14 saldırılı efsanevi netherite kılıcımız. Ama arkadaşlar videonun çok uzadığını fark ettim. Daha fazla bunun gibi video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Unutmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye.